Günaydın, herkese merhaba. Bugün birlikte hazırlanalım ve biraz sohbet edelim. Ne dersiniz? Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ee, görüşmediğim süreç içerisinde e, bir tedaviye başladım. Evet, sonunda <laughs> kabul ettim. Herkesin kaçınılmaz sonu roaccutane kullanmaya başladım. O yüzden de makyajsız çıktım karşınıza. Ee, sanırım bir e, on günü neredeyse, yani on günü aştı. iki haftaya yaklaştı tedaviye başlayalı. Ve nasıl başladım? Hadi gelin birlikte hem e, güne hazırlanalım, hafif bir makyaj yapalım, hem de bu süreci sizlerle paylaşayım. E, bir taraftan ilk önce nemlendiriciyle başlayayım. Nemlendiriciler artık hayatımın <laughs> vazgeçilmezi haline geldi. E, sabah rutininde Hydrating sistemin losyonuyla bir, bir kez daha bir nemlendireyim. Aslında cilt hazırlama yapmıştım ama şu an tekrar kurudu. Böyle kurumaya devam ediyor gün içerisinde de. Egzamalarım tekrardan tekrardan ortaya çıktı. Yani beslenmeyle alakalı çok sorular geliyor. Evet, beslenmeyi bozdum <laughs> diyebilirim çünkü glutenle de besleniyorum. Çok fazla dikkat etmiyorum çünkü bir e, bıkkınlık oluştu. Onu yeme, <laughs> bunu yeme. Yani sürekli bir diyet halinde olmak. E, işte kimi zaman eti yememek, kimi zaman gluteni yememek, fermente gıdaları yememek sürekli bende açıkçası biraz bıkkınlık oluşturdu. Ve beslenme düzenim tamamıyla bitti. O yüzden e, egzama, o yüzden bilmiyorum ama kronik olarak sanırım <laughs> stres benim hayatımda var. Çünkü sürekli bir şeyler yapıyorum. Sürekli hayatıma yeni şeyler katıyorum. Kattığım şeyleri en iyisini yapmaya çalışıyorum. E böyle olunca da e, hali hazırda evet bir sağlık problemim <laughs> yok. E, ya da Allah'a şükürler olsun çocuklarım sağlıklı. E, bir problemim yok ama e, vücudum sürekli çok yoğun bir stres yaşıyormuş gibi egzamalara sahip. <laughs> Şimdi size göstereceğim. Tabii ki ışıktan biraz daha az görünüyordur. Buralarımda var. Burada biraz izleri kaldı ama hala biraz var. Yüzüm çok kötü durumdaydı. Ve yine <laughs> teslim olarak cilt doktoruna, yani cildi uzmanına gittim. Kendi hastanemizde gittim. Ve e, dedim ki böyle böyle, yani egzamalar geçici bir şey değil. Zaman zaman daha aktif olacak, zaman zaman daha az olacak. İşte alerji testi yapıldı mı? Yapıldı dedim. E, yama testi yapıldı mı? O da yapıldı. İşte neler çıktı? Nikel çıktı, lateks çıktı falan filan. Bunları hep konuştuk. Bunların sonucunda ne oldu? E, bunlardan kaçın. Kaçınmak mümkün mü? Metalden kaçınmak mümkün değil. Nikelden. Yani parada var, anahtarlıkta var, kapı kollarında var, işte e, çatalda, bıçakta, nikelden uzak durmaya çalış dedi. Takılar çok fazla takma.
Biliyordum zaten. Bunların hepsini biliyordum. Geçmeyeceğini de biliyordum. Yüzümün şu kısmındaki alerjiler ve pütür pütür olan şeyler geçmiyor dedim. Doktor hanım da dedi ki, e, Tuba'cığım dedi, e, daha derinlerde bir şeyler var. Ve bu yüzden de bu derinlerdeki şeyin dışına çıkması lazım. O yüzden e, sana roaccutane vermek istiyorum dedi. Ben de dedim ki doktor hanım, yıllardır artık otuz altı yaşındayım. Belki on altı yaşından, on beş yaşından beri sivilcelerim var. Zaman zaman alerjilerim var. Yüz problemim hep vardı. Ee, ben bunu hiç kullanmak istemedim. Çünkü kendime zarar vermek istemiyorum. Vücuduma zarar vermek istemiyorum. Ee, ve bu zamana kadar hep kaçtım dedim yani. Kullanmak istemiyorum. O da dedi ki ben sana o kadar küçük bir miligram vereceğim ki yani belki soyulduğunu çok hissetmeyeceksin bile. Ve e, yani minicik inan ve kendine kesinlikle zarar vermeyeceksin. Bu alt dokunun biraz e, dışına çıkması lazım dedi. Ve bana şöyle bir cümle kurdu. Belki de orada bir bağ kurduk. Sen dedi cildine, makyaj ürünlerine çok dikkat et. Ve öyle her türlü ürünü kullanma. Ne kullanıyorsun dedi. Dedim ki zaten dermatolojik ürünler kullanıyorum. Kullanmazsam yüzümü tanıyamıyorum. O yüzden mecburen e, hep hayatım boyunca dermatolojik ürünler kullandım. Dedi ki M A Artistry'yi hiç denedin mi? Dedim onları kullanıyorum zaten. Güvendiğim bir markayı söylediği için de bir bağ kurduk açıkçası. Ee, hemşirem dedi sen bunu kullan. Tamam dedim. Tamam. Teslim oldum ve e, şunu söyledim. Ben dedim bunu kullanmaya başladığımda e, egzamalarım kötü olacak bence. Çünkü soyuluyor zaten. Zaten hassas ve ince bir derim var. O da dedi ki sana e, kortizollü kremlerden üç gün vereyim. Evet olabilir ama çok fazla sıkıntılar yaşamayacaksın. Ve kullanmaya başladım. Geçen hafta yüzümü tanıyamayabilirdiniz. Beni de tanımayabilirdiniz. Çünkü çok kötüydü. Egzamalarım çok kötü oldu. Şu yüzümün bu kısımları, alnım, ağız ve dudak çevrem ve burnum tamamıyla egzama oldu ve kıpkırmızı yanık gibiydi neredeyse. Üç gün kortizol kullandım. Açıkçası çevrem de biraz beni destekliyor. Tuba sakın bırakma, sakın bırakma. Bak bir tedaviye başladın, bırakma. Öyle olduğu için de şu an için bırakmıyorum ve devam edeceğim. Biraz e, güvenmek istiyorum. Güvenerek hareket etmek istiyorum. O yüzden e, bu süreçte bakalım bu şekilde geçecek. E, <laughs> roaccutane sürecine ben de girmiş oldum. Sizinle e, paylaşacağım bu süreci, neler kullanıyorum, hangi ürünleri kullanıyorum. E, şu an için biraz daha söndü egzamalarım.
Daha iyi gibi ama dudak çevrem soyuluyor. Hala çok ince, e, ve güneşten çok çok korumaya çalışıyorum. Elimde iki ürünle dolaşıyorum. Bunları sizinle hemen paylaşacağım. Gözaltı kapatıcısız hiçbir yere gidemem. <laughs> Gidemiyorum. Ee, en sevdiğim palet. Hemen onunla günlük her gün herhalde kullansam hiç hayır demeyeceğim tonlar. Kahve tonlar ve hafif ışıltılı. Evet, far kısmı bitti. Şimdi kaleme gelelim. Herhalde kullana kullana bitirdiğim bir kalem. Kalıcı. Siyah rengi. Hafif kuyruk yapıyorum. Ve kirpik diplerimi çok az dolduruyorum. Evet. Tekrar yine en sevdiğim üç bir arada maskaram. Her sabah herhalde. Bu da benim vazgeçilmezim. Özel bir gün ya da özel bir işim yoksa çoğunlukla fondöten kullanmıyorum. C C krem de stokta bitti artık. Sonunu gördüm diyebilirim. Bol bol da nemlendirici sürdüğüm için üstüne sürekli. O yüzden kapatıcı hiçbir şey sürmüyorum cildime. Hemen kirpikler değişti. <laughs> Kaşlarımı sadece bir tarayacağım.
Ve yine en sevilen tonlardan biri. Bakıyorum rengine hemen. Soft Rose. Onunla geçiyorum biraz. Evet. Şimdi yine vazgeçilmezlerden bir ruj. Bu da çantamda sürekli. Artistry Studio Los Angeles serisinin ruju. Dudaklarım o kadar kötü ki. Evet. Bu kadar ve güne hazırım. Ee, belki gözaltı kapatıcısını biraz daha sürülebilir ama yeterli görüyorum. Şimdi ışıktan da bütün kusurlarım görünüyor. Her şey e, ortada. Belki bu kısımlar biraz daha yara ve ince, hassas cildim. Ee, evet, ne kadar kullanıyorum? Biraz da ondan bahsedeyim. Doktor bana Akritrend verdi. Bir tanesi, bir blisterini bitirdim. Akritrend on miligram. Şimdi bunu normalde kilo başına işte yetmiş miligrama kadar çıkılabiliyormuş. Ama bana sadece günlük kullanıma e, tek doz sabahları e, yani tok karnına on miligram verdi. E, o yüzden de çok düşük bir doz. Hakikaten de düşük bir doz. Ama tabii ki dudaklarım şu an kötü durumda. Burun ve hala deri tamamıyla soyuldu bir tür. E, ama bu durumu biraz fırsata çevireyim ve cildim soyuluyorken belki tedavi ettireyim diye düşünüyorum. Bu dönemde neler yapıyorum? Size yeni bir videoda onlardan bahsedeceğim. Elimde iki tane <laughs> herhalde ürün var. Bunlarla çantamda. E, ve sürekli e, içinde E vitamini ve destekleyiciler olduğu için hmm, lips taşıyorum. Ve ince bir yapısı olduğu için de sürekli gündüz kremimi taşıyorum. Çünkü içerisinde yoğun bir e, güneş koruma faktörü var. İşte böyle geçen bir hayat. Bakalım nasıl da süre gelecek. Bu dönemde biliyorsunuz kesinlikle hamilelik olmayacak dedi. Öyle bir durumumuz da yok. Ama e, bu ilacı kullanıyorken hamile kalmak bebeklere direkt etki ve kötü etkileri var. İyi yaptık, kötü yaptık bilmiyorum ama e, güvenmek istedim. Doktoruma güvenmek istedim. Belki bazen de tedavi gerekir. Bazen demeyeyim, aslında hastalık varsa tedavi gerekir. Ama birçok yol denediğimiz için herhalde çözümü hep kendimizde arıyoruz. Bu döneme ek bazı şeyler yapacağım ve yeni videolarda onlar da gelecek. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin.